Merhaba sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar, Arcana Tarot'la geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Yepyeni hafta size neler getirecek bakalım. Ayrıca tutulmanın sonrasındaki hafta olduğu için de bir ayrı önemi var. Hangi kapılar açılıyor, hayatınızın hangi alanında değişiklikler oluyor, bir sakin huzurlu bir evre mi geliyor, beklenenlerle karşılaşıyor musunuz? Şimdi lütfen videoya odaklanınız ve uyumlanınız. Detaylı bir açılım yapacağım. Aramıza yeni katılan sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar, sizler de hoş geldiniz tabii ki. Henüz takip etmiyorsanız aşağıdaki abone ol butonuna lütfen tıklayınız. Yanındaki zil işaretini de açınız ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen videoya eklemeyi unutmayınız. Alver dengesini koruyan herkese teşekkür ediyorum. Kanalımı, videolarımı görmesini istediğiniz kişilerle ülkeler arası dahi olsa lütfen paylaşmaya devam ediniz. Destekler için çok teşekkürler. Teşekkürler hediyeleri için de ayrıca teşekkürler. Teşekkürler butonundan videoda destek vermek, tam da açılımların kendine uygun olduğunu düşünüyorsan, bu anlamda desteklemek istiyorsan da teşekkürler butonuna basıp da hediye gönderebilirsin. Gönderenlere de ayrıca teşekkürler ediyorum bu arada. Ve bireysel anlamda hayatında geleceğe dair öğrenmek istediğin noktalar varsa ekranda bulunan WhatsApp hattından +9 0543 742 5202 numaralı hatta WhatsApp üzerinden mesaj atıyorsunuz. İşte oradan da danışmanlıklarla ilgili, bakımlarla ilgili, enerji çalışmalarıyla ilgili bilgi alıyorsunuz. Evet. Bakalım bu yepyeni hafta sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalara neler getirecek, hangi enerjileri getirecek, hayatının hangi alanında değişim var, haftaya nasıl başlıyorsun ve o hafta nasıl ilerleyecek? İş, aile, kariyer, aşk, para, bakalım hangi etkiler var sana bu hafta. Evet, hayat sana bir şans sunuyor bu hafta açıkçası ama sen neden memnun değilsin bu şanstan? Şansını göremiyorsun gibi ama hayat sana bir şans hediye edecek aslında bakacak olursan. Sen bu şansı görmüyorsun, duygusal anlamda memnun olmadığın için görmüyorsun. Hani hayat sana bir şans sunuyor, belki yaşadığın hayat, belki işin bir şekilde ama yine de bir tatminkarsızlık içerisinde olacaksın gibi. Fakat bir şansla karşılaşacaksın bu hafta, onu söyleyeyim, görmeye çalış bu şansı.
Yola gidesin var, bir yerlere gidesin var açıkçası, gözün yolda, yola çıkmak istiyorsun. Bununla ilgili olarak da belli bir zamandır bir destek arıyorsun kendine, belki de bekliyorsun. İşte bu destek gelse de yola gitsem ya da belki de bir haber gelse de o yola çıksam dediğim bir durum var ama bir yola çıkacaksın görünüyor açıkçası. Gitmek istediğin yol artık ileri yol. Artık ileriye döndürdüğün ve sen ileri doğru gitmek istiyorsun. Şimdi ilerleme zamanı başlıyor senin açından bu hafta. Yeni bir deneyim kapında. Belki bu yapmadığın bir iş ya da yeni bir aşk ya da belki de kendinde yapacağın bir yenilik. Parfüm yenilemek olabilir, giyim stili yenilemek olabilir, daha cesur davranışlarla farklı bir tarz uygulamak da olabilir ama bir yeni girişimde deneyimlemek istediğim bir konuyla ilgili başlangıç yapacağın görünüyor. Evet, ödül zamanı olabilir senin için. Sabırla beklediğin zamanın sonuna gelmiş olabilirsin. Hayat sana beklemeli bir dönem sunmuşsa eğer, işte bununla ilgili bir ödüle kavuşma durumu var. Ama ayrıca bu yabancı dil konusunda, farklı dillerle alakalı durumda da sabırla ve istikrarlı bazı konulara devam etmen gerekliliğini söylemek zorundayım burada. Yeni bir dil kursuna başlayabilirsin, yeni bir dil öğrenmeye başlayabilirsin. Belki bununla ilgili online eğitimlere başlayabilirsin. Hayatınla ilgili olarak bir anlamda belki de hayat sana bazı konularda daha sabırlı olursan yani sonucunu vereceğim dediğini mi öğretecek? Bu da var, bunu da göreceksin. Çok az bir şeye daha sabretmen gerekebilir ama ödülünü alacaksın yakında. Yeni bir deneyim kapında olacak senin açından. Başlangıcı yapıp yeni bir sabır evresine gireceksin. Bunu unutma. Onun da ödülünü alacaksın sonra. Peki başka hangi enerjiler var? Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalara bakalım. Evet sevgili kovalar. Hayat ne getiriyor size bu hafta? Evet, aşkta ani ve güvenli bir karar alıyorsun. Aşkta güven senin için çok önemli oluyor ve diyorsun ki sana güvenmiyorsam benim yanımda olamazsın. Eğer ki benim kararlarıma da güveneceksen benimle olabilirsin. Güven unsuru çok önemli olacak açıkçası. Her koşul ve şart altında hayatınızda kendinizi güvende hissedeceğiniz bir karar alacaksınız. Ve diyeceksiniz ki artık güvenme hissetmediğim ilişkiye girmiyorum. Güvende hissetmediğim bir iş yapmıyorum. Özellikle bana güvenmiyorsan zaten seninle yola devam etmiyorum diyecek bazıları ilişkilerinde.
Evet, kader sizin için dönmeye başlıyor artık. Bir sonraki aşamaya geçiş yapıyorsun ve kaderin ellerinde. Ben hep ne diyorum videomun sonunda? Kader değişir, şans yaratılır. Burada size bir şans sunulacak. İşte kaderinizi değiştirmek üzere bir aşamaya geleceksiniz. Bu arada şekillendirmek sizin elinize geçecek. İyi şekillendirirseniz artık bundan sonrasını o şekilde yaşayacaksınız. Bir önceki aşamaları da hayatınızda düşünseniz çok iyi olur diyorum sizler açısından. Kalp kırıklıkları gündeminde sen izin verdiğin için ihanete uğruyorsun. Sen izin verdiğin için kalp kırılıyor. Yine bak birini kalbi böyle açabilirsin görünüyor. Eğer bu kişi bir 3 ay önce kalbini kırdıysa tekrardan aynı kader döngüsünde sıkışmış gibi hissedebilir. Ama aynı kalp kırıklığıyla da karşılaşabilirsin. Kime kalbini açtığın çok önemli. Dediğim gibi güven de burada senin için önemli olacak. Rahat, konfor, kolaylık hayatında olacak görünüyor açıkçası. Böyle biraz kendine vakit ayırmak isteyebilirsin. Artık bir şeyleri takmak istemeyebilirsin. Rahat etmek isteyeceksin bu hafta sonuna doğru açıkçası. Biraz kendi keyfime mi baksam? Yani keyif aldığım şeyleri yapabilirim. Gezebilirim, bir yerlere gidebilirim, bir kitap okuyabilirim, bir film seyredebilirim, sinemaya gidebilirim. Biraz böyle large bir duruma doğru geçeceğin görünüyor. Neden? Çünkü özellikle bazı konularda yaşadığın deneyimlerden kaynaklı olacak bu. Şimdi fazla large hale geçerken biraz da dikkat edelim, tamam mı? Hani bir gaflete düşmeyelim. Bunu da özellikle söyleyeyim ama hafta sonu biraz böyle rahatınıza düşkün tavırlar sergileyeceğiniz, belki keyifli zamanlarınız içinde olacağı görünüyor ama kendi başına evde vakit geçirme isteğin doğabilir. Ay hiçbir şey canım yapmak istemiyor, artık ben şöyle keyfime bakmak istiyorum da diyebilirsin. Kalp kırıklıklarına dikkat etmelisin. Çünkü kadersel vurulduğun açı buradan kaynaklanıyor. Hep birilerinin seni yaralamasına izin veriyorsun. Ona dikkat etmen lazım. Yeterli konfor alanı hayat sana sunacak. Bir keyfine bak ya. İçinde bulunduğun hani şansını görmemezlikten gelme. Var bir şans hayatında. Bunu iyi değerlendir. Aşk hayatında neler olacak senin bakalım bu yeni haftada sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar. Evet, bakalım. Evet, aşkta efor sarf etmenin zamanı senin için gelmiş açıkçası. Harika bir aşk için özellikle biraz daha böyle hayatında emek vermen gereken bir süreçtesin. Aşka biraz daha zaman ayır. Aşk konularına çalış. Nerede ihanete uğradın, nerede kalbin kırıldı, neden kalbin kırıldı, ne oldu da denge kaçtı? Bir de ilişkide emek vermek çok önemlidir. Efor sarf etmek çok önemlidir. Bu hafta aşk hayatınızda biraz daha efor sarf etmeniz gereken harika bir aşk için özellikle bazı etaplar var hayatında. Burada Aşkı almak ve rehberlik almak gibi bir durum var. Yani sana rehberlik edebilir ama orada senin de efor sarf etmen gerekebilir. Yani her şeyi hep bekleme aşamasına geçmeyip alver dengesini koruyarak bazı şeyleri yürütmekte fayda vardır diyorum. Evet, ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle, aşkta efor sarf ettiğiniz, güven zinciri içerisinde var olduğunuz, bakın kadersel döngünün nereden geldiğini anlattım. Konforlu bir hayata sahip olacaksınız. Bunun keyfini lütfen sürünüz. Bir yola çıkıyorsunuz. Yeni bir şey deneyimleyeceksiniz. O bir şans sizin için. Tatminkarsızlık huyunuzdan da lütfen vazgeçiniz. Ne diyoruz? Kader değişir. Şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.